Tatlı Bela. Neden konuşmuyorsun? Bana bak, vezirinin önünde bir şey söylemezsen seni heykel zannedip müzeye götürür. Lütfen artık bir şey söyle, tamam mı? Hadi.
Hayır, duymadım.
Aa, doğru, nasıl duyacaksınız? Ama artık sık sık duyarsınız.
Kendisi petrolü bulan ilk kişidir. Sadece mütevazılık yapıyor. Ayrıca patlamalara da o engel oldu efendim. Eğer orada olmasaydı bir felaket yaşanırdı. Ve kesinlikle petrolü kaybederdik. Ve tabii yangın her yere sıçrayarak bütün şehri yakabilirdi. Alaaddin engel oldu.
Demek planlarımın mahvolmasına sebep olan bu çocuktu, ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.